Yani
Siyonizm de yani goyim diyor. Yani insanlara işte hizmet hayvanı statüsü veriyor. Yani kendi dışında kalan herkesin hizmet hayvanı olduğu görüşü var. Ve bunu da hani daha anaokulundan itibaren zihinlere işleyen bir sistemle karşı karşıyayız. Hani televizyon ekranlarında tecavüzleri çıkarıp konuşturup işte alkışlattıran bir zihniyet var. Enteresan bir süreç yani hani baktığımızda. Siz hani bu mücadeleyi nasıl okuyorsunuz bundan sonra? Hani mesela Gazze bu şekilde direnmeye devam ederse İsrail geri adım atmak zorunda kalacak mı? Şimdi öyle ya da böyle bir yandan da karasal anlamda baktığınızda gücü yetmiyor Gazze'yi komple elde tutmaya. Bir yere giriyor, katliam yapıyor, sonra çekiliyor çünkü tutunamıyor. Tutunduğu yerde ağır kayıplar veriyor, çekilmek zorunda kalıyor. Sonra tekrar orayı bombalıyor. Böyle bir süreç var yani.
evet, yani insan olarak baktığınızda şunu söyleyebilirsiniz. Bu anlayıştan her türlü kötülük beklenir. Yani madem ki muhatabını insan olarak görmüyor, o halde her türlü muameleyi reva görür. Hukukçu olarak baktığınızda da teknik anlamda söylüyorum, işte soykırımın manevi unsuru budur. Yani niçin soykırım işliyor? Bunun için soykırım işliyor. İnsan olarak görmediği için soykırım işliyor. Ama şunu ifade edeyim. Yani uluslararası hukuk kurumlarda da bizim görüşmelerimizden şunu çok net olarak görüyoruz. Aslında onlar da olup bitenin, orada işlenen suçların farkındalar ve uluslararası hukuk kurumlarının eğer buradaki hukuki durumu gerçeğe uygun olarak tespit etmezlerse meşruiyetlerinin biteceğinin farkındalar. O bakımdan da bunun ezikliği içerisindeler. Yani biz her görüşmemizde bunu görüyoruz. Hatta yani ben şunu birçok vesileyle dile getirdim. Burada da ifade edeyim. Artık biz Lahey Adalet Divanı'na, yani Uluslararası Adalet Divanı'nı kastediyorum, veya Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne İslam dünyasının muhtaç olmaması gerekiyor. Biz kendi kurumlarımızı İslam dünyasında, Türk dünyasında bir Uluslararası Ceza Mahkemesi mutlaka kurmamız gerekiyor. Eğer biraz önce sizin bahsettiğiniz o karamsar tablo olmasaydı, bunlar gerçekten bir hukuk kurumu gibi hareket etseylerdi ve insan arasında ayrım yapmamış olsaylardı ve her başvuruda süratle kararlar vermiş olsaylardı, belki bu düşünce hasıl olmayacaktı. Nasıl olsa bir hukuk kurumu var, işliyor, bir yenisine gerek yok diyecektik. Bizim ekibimizden bir arkadaşımız Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin bu soruşturmanın başındaki savcısına şunu sordu. Orada 41 insan katledildi. Bunların yarısı çocuk ve %70'i çocuklar ve kadınlar. Siz Uluslararası Ceza Mahkemesi olarak çok hızlı hareket edebilmek için, çok ciddi kararlar verebilmek için başka neyi bekliyorsunuz? Yani kaç insan orada katledilmeli diye bu soruyu sordu. Dolayısıyla da yani Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yetkililerinin buna verecekleri çok fazla bir cevap yok. Biz bunun karşısında gördük yani onların durumlarını.
Peki.
O bakımdan da bu mücadele çok çok önemli bir mücadele. Biz birinci başvurumuzda Yalnızca hukukçuların imzasını açmıştık. O zaman 3061 hukukçu imzalamıştı bu başvurumuzu. Şimdi çocukların ve kadınların soykırımıyla ilgili iki ayrı dosya hazırladık. Bunu bu defa bütün insanların imzasını açtık. Hem dijital olarak hem de fiziksel olarak. Yani fiziki olarak evrakı imzalamak isteyen vatandaşlarımız çok rahatlıkla baromuza gelebilir. Ama dijital anlamda imzalamak isteyenler de Gazze için imza.org sitesine girerek çok rahatlıkla imzalarını atabilirler. Öyle tahmin ediyorum ki bir gün içerisindeki yoğun bir imzalamayla şu anda 100 bine yaklaşmış durumda imza sayımız ve ben
Yani ben bir saat önce ya da 1,5 saat önce imzaladığımda 88.228. sıradaymışım. Yani 100 bine şu an yaklaşmıştır diye tahmin ediyorum. Allah yardımcınız olsun.